Şeref verdiniz. Hazır mısınız?
Bozkır'ın ufku hamdolsun açılmıştır. Umutlar yeşermiştir. Güzel günlerin müjdesi bugün bu meydandan verilmiştir. Sizler burada dik durdukça birilerinin uykusu kaçmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir'in teveccühünü kazandıkça birilerinin yüzü asılmaktadır. Türk milleti Milliyetçi Hareket'le yürüyeceğinin işaret ve sözünü verdikçe birileri şok geçirmekte, bunalıma girmektedir. Fakat ne yapsalar boştur. Hangi tuzak ve tezgah kursalar işe yaramayacaktır. Zira Milliyetçi Hareket Partisi gümbür gümbür iktidara yürümektedir. AKP'deki inişin farkındadır. AKP'deki yıpranma ve yozlaşmanın bilincindedir. AKP'nin kayıp gittiğini, iktidardan paldır küldür düştüğünü görmektedir. AKP'nin haram saltanatının artık sonu görünmüştür. 17-25 Erdoğan'ın zorba ve kanun tanımaz tavrı Kırşehir'in hisarlarına çarpacaktır. Davutoğlu ve Erdoğan sonunda müştereken meydanlara çıkmıştır. Dün Ordu Giresun Havalimanı açılışı bahanesiyle beraberce poz vermişlerdir. Türk milleti her şeye ayan beyan şahit olmuştur. Erdoğan tüm kozlarını oynamakta, elindeki bütün imkanı ve güçleri genel seçimler için seferber etmektedir. Kırşehirli aç açıktayken, işsiz ve yoksul haldeyken, Diyanet İşleri Başkanlığı'na sanki kendi malıymış gibi yüz binlerce liralık Mercedes bahşeden birisine kanar mısınız? Bir yanda Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sade, gösterişten uzak ve mütevazı hayatına bakınız. Bir de bugünkü israf ve lükse batmış din bezirganlarının hallerini düşününüz. Bir yanda Kusva isimli devesinden çektiği kılı müminlere göstererek bundan başka bir şeyim yok diyen ahlak abidesine bakınız. Diğer yanda Beytülmalı yağmalayan kokuşmuş yüzleri hesap ediniz. Erdoğan ibret-i alem için lüks aracını iade ettiğini söyleyen Diyanet İşleri Başkanı'na yeni bir araç lütfetmiş.
Biz Diyanet İşleri'nin, Sayın Başbakan'ın neye binip nerede gezdiğini elbette ilgilenmiyoruz. Sadece milletimizin hakkını arıyoruz. Sadece mazlumların ahını alanlara, müsrif ve melanet yüzlere yüreklice itiraz ediyoruz.
Ne mutlu! Ne mutlu!